Burası yeraltı şehri.
Burası bayağı düzeltmişler bence, bak beton meton atmışlar.
Değil mi? Burası tam yıkılma aşamasındaydı.
Aynen.
Abi ne la?
Ha, burada bir oda galiba.
Habire yuvarlak taş koymuşlar. Bak
Aa, onun arkası da burası.
buralar da kralın yeriydi. Ha, buradan hemen kapıyı kapatıydılar. Ama adamların kafaları çalışıyor.
Ha buralarda fotoğraf çürümüşten geldiler.
Öyle ya, burada da oda mı var?
Aa, su.
Burada ben de girecektim az kalsın.
Ne var?
Su var.
Ha, demek burada su ihtiyaçlarını burada görüyorlar. Burası kimin yeri?
Buraları hep oda.
Hmm.
Ne?
Ha, burası su basıyor ki.
Burada nasıl yaşamışlar burada? Zatır olurlar la bunlar.
Aynen.
Burada da bir oda.
Işık yok, bir şey yok.
Burada bir oda. İşte şuradan çıkayım.
Ha, buraya da demek ki şey koyuyorlar, ışık koyuyorlar. Ha buralar.
Aynen. Şuralara bak. Demek ki aynen.
Aynen.
Şuralara da ateş koydular. Demek ki yağ artık neyse.
Aynen. Ha, buralarda ışık var.
Yağdan ha.
İyi böyle.
Hava gittikçe soğumaya başladı. Arkadaşlar götümüz donuyor.
<laughs> İyi ki almışız ya. Ben dedim almasak da olur.
Aynen.
Ha, burası soğumuş.
Bura kaybolmuyor la. Böyle uzun yapmışlar ama.
<laughs> Abim onlar dedi demek ki şey.
İşte görüyorsunuz.
Yani havaya
Burası da oda.
ateş mi yapmışlar?
Yok, başka değişik şeyler.
Şu odaya girelim. Burada işte demek burada bir aile duruyordu. Her odada bir aile duruyordu.
Ha buraya su akıyor ya. Ha burası demek ki ha buralar artık daha şey bir yerler.
Kafamı vurdum ağzına sıçayım.
Kafayı mı vurdun?
Aynen la.
La ilahe illallah.
Amına koyayım kapılar öyle. Küçüğü niye yapmışlar ki?
Böyle güvenlik var.
İşte burada su var. Dolunca çekilir. Su ihtiyaçlarını böyle demek görüyorlar. Şura ne ya? Şuraya gidelim mi? Daha gidecek mi la, var mı?